İyi akşamlar değerli dostlar. Bugün endeks 9800 civarında yine tepki verdi. Buranın kırılmaması her zaman söylediğim gibi çok kritik. Şimdi bugün tepkiden sonra 9900'ün üzerinde kapatarak aslında biraz rahatladık ama asıl rahatlama biliyorsunuz ki ve toparlanma 10.000'in üzerinde, bunu ısrarla söylüyorum. 10.205'ten sonra da tamamen yukarı yönlü bir hareketimiz başlayacak inşallah diyelim. Şimdi değerli dostlar, Tüpraş'ın biliyorsunuz bilançosu geldi ve çok fazla da sorulan bir hisse, özellikle YouTube yayınlarında. Şimdi bayağı bir hedef fiyat geldi aracı kurumlardan ama size en düşük ve en yükseği söyleyeceğim. En düşüklerden bir tanesi Kuveyt Türk'ten geldi. Daha önce 249 lira hedef fiyat vermişti. 191'e düşürdü. Ama tavsiyesi al. Bütün herkes tavsiyesini al olarak hala devam ettiriyor. Diğeri de Yapı Kredi'den geldi. Onun tavsiyesi tut yalnız. 198 lira. Bu da en düşüklerden bir tanesi olarak yer alıyor. Ve ortalama olarak 200 civarında geziniyor aracı kurumların tahminleri. Ama en yüksek tahmini verenlerden bir tanesi Ziraat Yatırım. Ziraat Yatırım hedef fiyatını 230 lira tavsiyesini al verdi. Ve aynı şekilde Deniz Yatırım'da yine Tüpraş için 233 lira hedef fiyat belirlemiş. Bakalım göreceğiz. Koca oğlan kalkacak mı? Kalkarsa unutmayın, endeksi de kaldırır ve arkasından çok kağıdı da sürükler. İnşallah bu artık bir daha 9800'ü denemeyeceğimiz güzel bir kalkış olur ve 10.000'in üzerine atıp 10.205'ten sonra önümüze bakarız. İyi akşamlar.